Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. 31 Mart 2024 yerel yönetim seçimlerine 17 gün kaldı. Avcılar Marmara Caddesi'nde seçmenlerimize İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçiminde oyunuzu hangi partinin adayına vereceğinizi soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar alacağız. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Şehir Belediyesi'nde hangi partinin adayına oy vereceksiniz?
Biraz kararsızım açıkçası yani.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu'na vereceğim. Demokrasinin gelişmesi için.
Peki İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İmamoğlu dürüstlük.
İmamoğlu benim de. Evet.
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Çalışmak istiyor, bir şeyler yapmak istiyor. Ben hizmetlerinde memnunum.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
Dürüstlük geliyor, şeffaflık geliyor.
O zaman Avcılar Marmara Caddesi'nden Ekrem Başkan'a selamlar olsun.
Saygı, sevgi. Avcılar, Marmara'dan Ekrem Başkan'a selam olsun. Başarılar diliyorum.
Bu parti İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
En güzel yemiyor, yedirmiyor.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Her şey geliyor. 22 senedir bize ne yaptılar?
Yol yaptılar, köprü yaptılar, baraj yaptılar.
Ne baraj ne köprü bir şey meydanda yoktur. Ben bir dul maaşı alıyorum, ben açlıktan ölüyorum.
Sen Malatyalı mısın?
Ben Malatyalıyım.
Nasıl anladın? Şiveden. Neresinden? Ben de İzolluyum, Malatyalıyım ben de.
Ben Doğanşehirliyim.
Selam olsun Doğan şehrimize. Teşekkür ederim.
İmamoğlu.
Ekrem Bey deyince aklınıza ne geliyor?
Hizmet.
Selam olsun, teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu'na oy vereceğim.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor? Efendim size soralım.
Aklıyla hareket eden bir adam geliyor.
O zaman Hangi partinin adayına vereceksiniz?
siyaseti biliyor.
Partiye değil, Murat Kurum'a veriyorum.
Murat Kurum?
AK Partili.
Ekrem'e.
Ekrem İmamoğlu.
Tabii.
Neden İmamoğlu?
Çünkü İmamoğlu çok iyi bir adam. Hem İstanbul'u hem Ankara'yı hem İzmir'i alıyoruz.
Peki İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
İmamoğlu Beylikdüzü Belediye Başkanlığı yapan bir adamdır. Bir de 2019'da HDP desteklemese de gerçekten Büyükşehir ama
Büyükşehir kazanamaz. O zaman Avcılardan İmamoğlu'na selam olsun diyelim.
Selam olsun.
Ekrem İmamoğlu'na.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Başarı. İmamoğlu.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İmamoğlu çalışıyor her şeyden önce.
Geliyor.
Evet, çalışkanlık.
Hoş geldiniz.
Tabii ki ilk önce kendime vereceğim.
Evet.
Kendimde hariç İmamoğlu'nu seçeceğim.
Ekrem İmamoğlu.
Evet.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
Dürüst, şu anda akıllı, çalışan bir insan.
Kazanır mı?
Kazanır.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı.
Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Neden İmamoğlu?
Başka yok yani verecek.
Aklına ne geliyor? Hanımefendi konuşabiliriz mi?
Hırsız değil en azından.
Hırsız değil. Ekrem İmamoğlu. Teşekkür ederim. <laughs>
Murat Kurum'a baktım, araştırmalar yaptım ama Murat Kurum'un konuşması pek hoşuma gitmedi benim. Hani böyle konuşma tarzı hoşuma gitmedi. Bu olabilecek şey tatmin etmedi beni. Ha, ben İmamoğlu'ndan yanayım. Oyumu İmamoğlu'ndan yana kullanacağım. İstanbul'da 5 yılda güzel işler başardı. Başarmayan diyen de bence yani araştırmıyordur, araştırma bilmiyordur.
Murat Kurum'un en çok dikkat çeken sözü ya da davranışı ne oldu? Yani
Olmadı.
Olsun işte, olmadı.
Dikkatini çekmedi. Peki İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
İmamoğlu deyince vizyon geliyor, çalışma geliyor.
Kazanır mı?
Kazanır.
Çok teşekkür ederim.
Rahat kazanır. Rica ederim.
Bir cümle mesaj vermek istiyorum.
Lütfen.
Şimdi kayıtta değil mi?
Evet, kayıtta.
Ben Oyumu İmamoğlu'na vereceğim, güven duyuyorum.
Efendim size sorabiliriz.
Akıllı hareket ettiğini görüyorum. Onun için İmamoğlu'na rey vereceğim. Ancak iki eksik görüyorum.
Lütfen.
Türkiye'deki bütün siyasi aktörler, parti yetkilileri söze başlarken bu millet diye başlıyorlar. Bu millet, bu millet, bu millet.
Evet.
Ben araştırmacıyım. %80'in üzerinde Türk anadan babadan doğma bir nüfusun içinde yaşıyoruz. Kimse Türk milleti demiyor.
Ben oyumu İmamoğlu'na vereceğim.
Ya imama vereceğiz tabii.
İmama
Bitirmişler 22 senede. Şimdi İstanbul İstanbul ya. Ayıp ya, reklamlarına bile ya.
650 bin konut yapacağım diyor.
Ha, neyi yapacak ya? Sen asfaltı yapmamış, kaldırımları yapmamış, konut yapacakmış ya. Gitsin kurum kendine konut yapsın.
Eyvallah.
Abi neden Murat Kurum? 650 bin konut yapacak. Bize de verecek.
Abi ben gelebilir miyim?
Peki sen şu an ironi mi yaptın, gerçekten Murat Kurum mu?
Abi gerçekten Murat Kurum olur mu ya sence?
Eyvallah.
Ekrem İmamoğlu tabii ki.
Neden İmamoğlu? İroni güzeldi.
Güzeldi abi. İmaro mu abi?
Neden İmamoğlu he?
Abi neden? Ya bence güzel çalışıyor ya. %87 zaten gerçekleştirmiş.
Bizim videomuzu almışlar. İmaro diyor, Kurt diyor. O...
Sen miydin abi o?
Ben de sormuşum, 4 tane bizim video almışlar.
He, abi beni de koysunlar ya.
Evet abi, seçmenim.
Yaş kaç?
Yaş 21.
Peki. Büyükşehir Belediyesi'nde hangi partinin adayına oy vereceksin?
Ekrem İmamoğlu abi.
Neden İmamoğlu?
Dem Partili olduğum için abi. Dem Partili olduğum için.
İmamoğlu.
Aynen.
Kazanır mısın İmamoğlu?
İnşallah abi.
Ortada ya.
Kararsız.
Evet, kararsızım.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Her an değişebilir.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Memnunum.
Peki İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ayrımcılık yapmıyor.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Şimdi şöyle, Bağımsız Türkiye Partisi.
Hüseyin Baş'ın.
Evet, tam karşıda.
Babası Haydar Baş'ın kurdu.
Evet, doğrudur.
Hayırlı olsun efendim. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Tabii ki CHP'de.
Ekrem İmamoğlu.
Tabii.
Neden İmamoğlu efendim? Ne için?
Yani bilgisiyle, eğitimiyle, yaptığı şeylerle halk bunu görebiliyor. Ben de görüyorum.
Peki İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İmamoğlu deyince gençlere hitap etmesi, böyle çok naif davranması, konuşma bakış açısı, insanlar...
Kazanır mı bu sefer?
Kazanır. Kazanacağına bütün kalbimle inanıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Amcacığım müsaade eder misiniz?
CHP'ye vereceğim, İmamoğlu'na vereceğim.
Neden İmamoğlu efendim?
Çünkü dürüst insan.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Dürüstlük geliyor.
Dürüstlük.
Eşitlik geliyor.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Abi burada İmamoğlu şehir Esenyurt'ta İmamoğlu Kürtlere de veriyorlar.
Oyunuzu kime
AK Parti'ye.
İmamoğlu.
Kazanır mı?
Kazanır.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Gençler geliyor.
Ekrem İmamoğlu'na.
Neden İmamoğlu? Çivi çakmadı diyorlar AK Partiler.
Nasıl?
AK Partiler 5 yılda bir şey yapmadı diyorlar. Niye İmamoğlu'na veriyorsun?
Yapmadılar değil mi?
AK Partiler diyor, ben değil.
<laughs> Doğru, 25 yılına karşılaştığımı <laughs> onlara sormak lazım.
Abi İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Her şey geliyor. Dürüstlüktü.
Selam olsun. Teşekkür ederim. Kararsız.
Evet.
Bir cevap. Niye kararsız? Yarın olsa yine mi kararsız?
Evet. CHP.
Ekrem İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Memnunuz.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Seviyorum. Dürüst insan.
Kazanır mı?
İnşallah kazanır. Bütün dualarımız o.
Aklınıza ne geliyor İmamoğlu deyince?
Vallahi huzur, mutluluk, her şey.
Çok teşekkür ederim.
İmamoğlu'na vereceğim.
Neden İmamoğlu efendim?
Çalışmasını beğeniyorum. İcraat yaptığını düşünüyorum yani.
Peki İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Yani ayrımcılık yapmadan icraat yaptığını düşünüyorum.
Ayrımcılık yok, icraat.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Avcılar belli zaten.
Olsun efendim, belli olsa gelmezdik.
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Neden mi?
Evet.
Ya 20 yıldır ülkeye bir şey yapmayan adama hala oy vereceksem.
Yazıklar olsun bana diyorsun.
Aynen öyle.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
Hizmet.
İmamoğlu'na vereceğim.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu çalışıyor.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Dürüstlük geliyor.
Sağ olasın.
Büyükşehir Belediyesi'nde oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz?
İmamoğlu.
Neden Ekrem Başkan?
Adam gibi adam.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Dürüst, düzgün, çalışkan bir belediye başkanı.
AK Parti'de bir çivi çakmadı diyorlar 5 yılda.
AK Parti'ye oy verirsem günah, Allah beni yakar.
Kesinlikle Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Öyle gerekiyor.
AK Parti'de bir çivi çakmadı diyorlar, ne dersin?
Ya o tür konulara girmek istemiyorum ama şey görüşüm.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
İmamoğlu aklıma deyince ne geliyor? Saflık geliyor, temizlik geliyor.
Temizlik, selam olsun, teşekkür ederim.
İBB'den Murat Kurum'a vereceğim.
Neden Sayın Murat Kurum efendim?
Murat Kurum güvenilir, bilgili, donanımlı, depremde vefasını gösterdi. Depremde yani büyük bir vefa borcumuz vardır. Onun için ona güvenim sonsuzdur.
Ben Ekrem İmamoğlu'nu atacağım.
Neden efendim?
Ben verdiği hizmetleri görebiliyorum açıkçası. Yani vermedi diye konuşuluyor pek ama.
Peki bazıları diyor ki hiçbir şey yapmadı. Ne dersiniz onlara?
Bence ulaşım bir tık daha kolaylaştırdığını düşünüyorum ben yaptığı giriştiği metro istasyonlarından. Onun dışında kadınlara, öğrencilere yaptığı desteklerden dolayı destekliyorum.
Eyvallah. İmamoğlu deyince bir genç olarak aklınıza ne geliyor?
Ya aklıma bir genç olarak yaşama alanında daha elit bir düzeyde duruyoruz. Ondan sonra yürüdüğümüz yollar, gittiğimiz yerler hep ona göre işliyor yani.
Başkana selam.
Evet, buradan selamlarımı iletiyorum görürse. Seviyoruz onu.
Yeni AK Parti'nin Murat Kurum'a.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu efendim?
Ya bundan satmadı, parsellemediği yer mi kaldı ya?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu dürüst, ahlaklı bir insan. Çalmaz, çırpmaz.
Bazıları diyor ki 5 yılda bir şey yapmadı diyorlar. Ne dersiniz onlara?
Her şey yaptı.
Önüne engel oldukları halde istenilenin en fevkaladesini yaptı yani.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İmamoğlu deyince dürüst, mert, delikanlı, aslan gibi bir insan geliyor.
O zaman selam olsun. Efendim buyurun. Dostum hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Seçmen misin?
Yok abi.
Yaşındasın?
19.
Seçmensin. Büyükşehir'de oyu kime vereceksin?
AK Parti abi.
Murat Kurum'a.
Aynen abi.
İmamoğlu'na.
Ekrem İmamoğlu. Neden İmamoğlu efendim?
Seviyorum adamı, dürüst adam.
İyiyim, siz iyisiniz. İzliyorum sizi, takip ediyorum.
Nasıl buluyorsunuz?
Güzel buluyorum, sizin programınızı iyi buluyorum.
Çok teşekkür ederim, sevindim.
Evet.
Avcılar'da mı oturuyorsunuz?
Avcılar'da oturuyorum.
Peki Büyükşehir'de oyunuzu kime vereceksiniz efendim?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Dürüstlük, doğruluk, genç, dinamik, Trabzon.
Memleket Trabzon mu? Selam olsun. Çok
sağ ol.
Ona cevap veremem. Kusura bakmayın. Tamam.
İyi ve seni sormalı. Sende ne var ne yok?
Şükür nefes alıyoruz.
Maaş ne kadar?
Maaş.
Ha?
Söyleyeyim mi söylemeyeyim mi?
Söyle, onu sorduk ya, boşa mı sorduk? 50 ve gidelim bankaya, bana 50 bin lira yaz. Anlaşalım.
Abi Büyükşehir'de oyu kime vereceksin?
Ha?
İBB'de oyu kime? Büyükşehir Belediyesi.
Afganistan niye vermeyeceğim? Ekrem'e vereceğim mi?
Afganistan'ı kim?
Ah, sen bilmiyor musun kim bu? Amcası orada kuzu çevirme lokantası açacak adam.
Murat Kurum mu?
Tabii bedava yiyeceksin orada.
Vay be.
Adamın amcası var şeyde, Afganistan'da kuzu koyun bakıyor orada.
Öyle mi?
Tabii getirecek.
Ha, Ekrem İmamoğlu. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor be abi?
Ama güzel adam be, akıllı adam be. Buraya akıllı insan lazım mı? Boş kafalı lazım değil mi sen?
Senin karşında ne soracaktın be abiye?
Nasıl?
Ekrem'e ne sorardın karşında olsaydı?
Hiçbir şey sorma, ben görüyorum onu be.
Selam olsun be.
Selam olsun, evet.
Çok teşekkürler.
Bak sağ olsun, uzun ömür şey etsin.
Eyvallah.
Baksana Türk parası sümük mendili olmuş.
Adam diyor ki paramız pul oldu, karalar dur oldu, ormanlarımız kül oldu.
Ha şöyle ha. Aynen.
İmamoğlu.
İmamoğlu'na vereceğim.
Neden İmamoğlu abi?
Hı?
Ne için?
Çünkü adaletli çalışıyor. Yani her şey doğru çalışıyor.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Aklıma dürüstlük geliyor, her şey geliyor. İşine bakan, gücüne bakan bir insandır.
Murat Kurum'a.
AK Parti'de Murat Kurum'a.
Ben burada yaşamıyorum, Bursa'da yaşıyorum.
Burada yaşasan kime verirdin?
Murat Bey'e.
Murat Kurum'a.
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu efendim?
Yaptıkları ortada değil mi? Çalmıyor, çırpmıyor.
AK Parti çivi çakmadı diyorlar AK Partili seçmenler.
AK Parti'nin yediklerini önce bir kussunlar da ondan sonra.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
Adalet geliyor. Hak, hukuk, adalet geliyor.
Kazanır mı?
Kesinlikle.
Kaç puan fark?
En az %5 diyorum.
%5 fark.
Evet.
1 Nisan'da geliriz buraya abi.
Kesinlikle gelin. Ben de buradayım.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yeniden Refah düşünüyorum.
Doktor Fatih Erbakan'ın Parti Yeniden Refah. Mehmet Altınöz'e bir oy yazdık. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İyi misiniz?
Biz çok iyiyiz. Aslanlar gibi.
Maşallah. İBB'de oy kime?
İBB'de İmamoğlu'na.
Neden İmamoğlu?
Çünkü dürüst.
Peki İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Dürüstlük geliyor. İnsan hakları, çorbası, torbası, sütü, bebelere, annelere.
Yandaşa değil vatandaşa.
Bana emekli. Söyleyeyim bak emekliyiz.
Abi 17 milyon emekli var. 8 ay önce seçim oldu. Demek emekli memnun.
Ben memnun değilim.
Yalan dolanla iş gitmiyor ki yani. Yalan dolanla peynir gemisi de yürümüyor.
Peki emekli isyan ediyor.
Ben emekliyim, isyan etmiyorum yani.
O zaman maaş yok.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Allah daha versin.
Yok var yok o şey değil ama ben AK Parti diyorum. Yalan dolanla da peynir gemisi yürümez.
10 lira alsaydınız eviniz kira olsaydı AK Parti der miydiniz?
Gene derdim. Gene evim kira gene diyorum.
Eyvallah.
Büyükşehir'de CHP.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Neden?
Neden? Tasarrufu getirdi.
İsrafı bitirdik, hizmeti getirdik.
İsrafı bitirdi, hizmeti getirdi. Yandaşa peşkeşmedi.
Yandaşa değil vatandaşa.
Yandaşa değil, vatandaşa verdi.
Peki İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İmamoğlu aklıma dürüstlük geliyor.
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
Seviyoruz.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Her şey geliyor.
Eyvallah.
Oyumu genç bir beyefendi var. Neydi onun adı?
Ekrem İmamoğlu var, Murat Kurum var, Mehmet
Hayır, Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu efendim?
Neden İmamoğlu'nu düşünüyorum? İstanbul'a bazı güzel şeyler getirdi.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Her şeyde İmamoğlu.
Ne için?
Her şey güzel olacak.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Kadınlara kart verdi.
Evet,
Yemek yerleri açıldı. O yollar, kent lokantaları, her şey.
Peki Murat Kurum küçümsedi kent lokantası. Ne dersiniz?
İstemiyoruz onu.
Basit bir şey Kazanır
İstemiyoruz yani. Nedense. Yok, Ekrem Başkan kazanır. Dualarımız onunla.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu'na tabii.
Neden İmamoğlu efendim?
Sevdiğimiz için.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Her şey en güzel olacak. İmamoğlu'na 5 tane oyun, 5'i de İmamoğlu'na.
Neden İmamoğlu'na?
Çok sevdiğim için. Çok seveyim o şeyimi çok seveyim.
En çok İmamoğlu'nun neyini sevdin en çok?
Her şeyini seveyim İmamoğlu'nun.
Güler yüzünü mü, konuşkanlığını mı?
Konuşkanlığı, çalışmasını güzel. Ben parsellerde oturayım, çok güzel yol yaptı. Aynı buranın yolu gibi yol yaptı bize.
Değil mi?
Çok güzel yaptı.
Parselde.
Evet.
Yol yaptı peki.
Çok güzel.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Her şey geliyor güzel.
Hizmet.
O geliyor.
Çok teşekkür Büyükşehir'de oyunu kime vereceksin?
İmamoğlu'na.
Neden İmamoğlu?
Çünkü dört dörtlük bir adam.
Dört dörtlük.
Hakkını veriyor.
Memleket nere?
Trakya.
Trakya. Peki bazı seçmenler diyor ki bir çivi çakmadı 5 yılda diyor.
Yok bak etabı yaptı büyük şey. Yaptı bak Avcılar ne yaptı bak ne güzel.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Vallahi İmamoğlu İmamoğlu'nun başımıza Allah eksik etmesin İmamoğlu.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.